Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizinle hiçbir hazırlık yapmadan kamerayı koydum ve ayrılık sonraki sürecimi tamamen dürüst bir şekilde arkadaşça paylaşacağım. Bu konuyla ilgili çok fazla yorum ve mesaj aldım çünkü. Hem daha önce sevgilisinden ayrılanlar hem yakın zamanda bir ayrılık süreci geçirenlerden seni anlıyorum, ben de bunu hissediyorum vesaire. Bununla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Benim uzun bir ilişkim vardı arkadaşlar. 4 yıldır beraberdik, beraber Kanada'ya taşındık, beraber yaşıyorduk ve yaklaşık 5 ay önce bitti. Biliyorsunuz devam eden bir ilişkide aranız kötü de olsa, iyi de olsa yarın nasıl bir güne uyanacağınızı aşağı yukarı kestirebiliyorsunuz ya da bir sene sonra nasıl bir yerde olacağınızı, hayalleriniz, planlarınız belli oluyor ama birdenbire ayrılık olduğunda arkadaşlar yani kestiremiyorsunuz ki buna ekstra olarak farklı bir ülkede yalnız başınıza, ailenizin, arkadaşlarınızın burada olmadığı bir ülkede yaşadığınızı düşünün. Benim en çok yoğun hissettiğim şey anksiyeteydi. Maddi manevi şimdi ne yapacağım, ne olacak, bir daha asla hiç kimseyle beraber olamayacağım, hayatım bitti vesaire. Bu tarz düşüncelere giriyordum ve soru işaretleri vardı kafamda. Yani şöyle olsaydı ne olurdu, böyle olsaydı ne olurdu? Bu biliyorum ki yani hepimizin kafasında olan şeyler ama birilerinden dinleyince bunlar gerçekten çok daha iyi hissettiriyor insana. Yani yalnız değilsiniz. Sizin de kafanızda soru işaretleri oluyor. Kalbiniz sıkışıyor. Ne yapacağım şimdi? O ne yapacak? İşte kimle beraber olacağım? Hayatım nasıl geçecek vesaire. Ben bunları çok yoğun bir şekilde yaşadım. Ama dediğim gibi çok yoğun çalışıyordum ve açıkçası çok fazla vaktim olmadı bunları düşünmeye. Ve fark ettim ki ben yani birazcık boş kaldığımda bunları gerçekten düşünüyorum ve gerçekten kafamda yani meşgul ediyor bunlar beni. O nedenle hiç boş kalmamayı tercih ettim. Özellikle ilk günler, yani ilk bir hafta benim için çok zordu. Ağlamadım, üzülmedim ama dediğim gibi anksiyete biraz bencil diyeceksiniz belki bana ama gerçekten anksiyete de yani çok değerli bir duygu, değerli bir his bence. Kafamda çok fazla soru işareti vardı ve bunları yanıtlayamıyordum. Yani belirsizlik beni çok meşgul ediyordu. Hatta yani geçmişteki fotoğraflarımıza bakıp geçmişteki güzel anıları hatırlayıp onları böyle yad edip üzülmeye bile vaktim kalmıyordu anksiyete düşünmekten. İşte evde kim kalacak, araba var, araba kimin olacak, kim nasıl taşınacak, kirayı nasıl ödeyeceğiz, Kanada'da nasıl survive edeceğiz, o ne iş yapacak, ben ne iş yapacağım, işte bir daha nasıl beraber olacağız, kiminle evleneceğim, acaba bir daha hiç kimseyi sevemeyecek miyim vesaire. Böyle bir sürü soru işareti vardı kafamda. Ve bunlara ek olarak da şöyle olmasaydı nasıl olurdu, ben böyle davranmasaydım ilişki nasıl giderdi, o bunu demeseydi, ben bunu demeseydim vesaire. Bunlar kafamı ilk bir hafta gerçekten çok yormuştu. Ama dediğim gibi akşamları her akşam çalıştığım için çok fazla vaktim kalmıyordu açıkçası bunları düşünmeye. Yine eğleniyorduk, gülüyorduk iş yerinde. Ama bir hafta benim için gerçekten çok zordu. Aynı hafta gündüz evde otururken ve böyle kendi kendime düşüncelerde dalmışken Twitter'da bir post gördüm arkadaşlar. O postu size okumayı çok isterdim ama sanırım buraya bir yere ekleyebilirim. Sen bunların cevabını almak için hazır değilsin. Yani Sanki bir güç böyle dışarıdan bir şey bana onu söylemiş gibi hissettim. Çünkü daha önce onu hiç okumamıştım. Tabii ki de ona benzer postlar, yazılar görüyordum ama cevaplar için hazır değilsin, cevapları sana zaman gösterecek gibi bir kısım vardı yazıda. Ve ben o yazının tamamını ekran görüntüsü alıp ekran resmi yapmıştım telefonumda. Ve dedim ki tamam, okey, zamanla göreceğim. Bir ay sonrasını göremiyorum, 6 ay sonrasını göremiyorum. Bunu da hemen yani elde edemem. Bende bir de öyle bir sabırsızlık var. Gerçekten her şeyi görmek ve bilmek istiyorum yani. Belirsizlik, ne yapacağımı bilememek falan beni çok rahatsız ediyor. Hem özel ilişkilerimde hem de normal kendi hayatımda. O nedenle bu yazı bana çok iyi geldi. Ve dedim ki tamam, yani bu benim bütün kafamdaki soru işaretleri şu anlık cevap. Ve ne olacak, yarın ne olacak, ne zaman evden gidecek, nasıl olacak, nasıl hissedeceğim, nasıl yaşayacağım bundan sonra, özleyecek miyim, özlemeyecek miyim? Bu soruların hepsini dedim zaman gösterecek bana. Ve ondan sonra biraz daha rahat davranmaya çalıştım. İlk bir haftadan sonra dediğim gibi bir hafta gerçekten kafamda çok fazla düşünce vardı ve şey bile düşündüm yani hani bir yerden sonra o düşünceler o kadar çok ilerliyor ki korku, acaba barışsam mı? Hani ben mi adım atsam, özür mü dilesem, tekrar mı yapalım desem gibi geri dönmeyi bile düşündüm o ilk bir hafta. Ama dediğim gibi ayrılık videomu izlediyseniz şuraya bir yere koyabilirim. Ayrılık videosunda da bahsettiğim gibi hiçbir kavga, hiçbir toksiklik olmadığı için, yani anlaşarak ayrıldığımız için geri dönmek için de bir sebep yoktu aslında. Oturup düşündüğümde duygularımın artık bittiğini, ona karşı gerçekten hiçbir şey hissetmediğimi ve fotoğraflara bakmanın, eski anıları hatırlamanın, onu özlemenin bana hiçbir şey kazandırmayacağını fark ettim. Çünkü 4 yıl önceki fotoğraflar tabii ki de çok tatlı, çok güzel. Ama şu anda bambaşka insanlarız ve istediğimiz şeyler farklı. Ve onunla bir yol yürüyemeyeceğimi fark ettim. Birbirimizle artık eşleşmediğimizi, benim ona göre olmadığımı, onun da bana göre olmadığını fark etmiştim. Ve daha fazla mantıksal düşünerek sanırım kendi kendimi birazcık şekillendirdim diyebilirim. Çünkü ayrılık sonrasında eğer ki kendinizi bırakmak isterseniz o kadar güzel bırakırsınız ki. Her akşam alkole düşersiniz, arabesk şarkılar dinlersiniz, ona mesaj atmak istersiniz, fotoğraflarınıza bakarsınız, ağlarsınız, acıklı filmler izlersiniz ve o döngüden çıkamazsınız. Ama benim gerçekten bunun için vaktim yoktu. Eğer ki bu ayrılık belki de Türkiye'deyken olsaydı tabii ki işte çevrem, arkadaşlarım sürekli soracaktı vesaire. Belki de onu daha çok hatırlayacaktım ve biraz daha kendimi salacaktım. Ama burada dediğim gibi hayallerim var, bir şeyler için çalışıyorum ve benim için geçen her bir gün gerçekten çok önemli. Çünkü çok fazla vaktim yok hayallerimi gerçekleştirmek için. O nedenle çok fazla kendimi salamadım açıkçası. Yani böyle hüngür hüngür ağlayıp battaniyenin altına kapanamadım. Daha sonra arkadaşlar tabii ki de yazan, eden, işte konuşmak isteyen insanlar tabii ki de oluyordu ama kendimi böyle bir ilişki için hazır hissetmedim ve hissetmiyorum da hala.
Çünkü bilmiyorum yani biraz da korku oluşturuyor aslında insanda. Yani bir seviyeye kadar gelmiştik ve o insanla beraber işte evlenip çocuk yapmayı, bir ev kurmayı düşünüyorsunuz ve birden böyle şey gibi hissettiriyor yani bir oyunda level up yaptıktan sonra birden birinci seviyeye tekrar düşmek gibi ve onun da enerjisi insanda olmuyor. Yani bütün arkadaşlarım bana dedi Tinder indir, Hinge indir, işte şunu yap, bununla buluş falan. Gerçekten ben de çok heyecanlıydım <laughs> böyle bir bekar hayatı yaşayacağım için. Dating uygulamalarında, sosyal medyada böyle yüzlerce güzel kızın arasındaki bir kız olmak istemedim ve nasılsın, kaç yaşındasın, ne iş yapıyorsun falan bu beni yoran şeyler. Ciddi bir ilişki sanırım ben de hazır değilim ve ciddi bir date'e de hazır değilim. Yani hiç böyle oturup güzel böyle heyecanlı bir şekilde date'e çıkmak için enerjim de yok. Ama farklı bir ülkede olduğu için insan tabii böyle bir algıları açılıyor yani nasıl erkekler varmış burada falan diye. Çünkü hiç görmediğim, hiç bekar olarak bulunmadığım bir yer. O nedenle böyle başta bir ilgimi çekti ama sonra gerçekten çok <laughs> üşendim ve ne date uygulamalarını kullanabildim ne de yüz yüze insanlarla date'e çıkabildim. Ayrıldığımda hiçbir zaman sevmeyeceğimi, sevilmeyeceğimi düşünsem de dünya çok kalabalık arkadaşlar ve yaşım hala çok genç. Yani görüyorum şu anda benim yaşıtlarım evleniyor, çocukları oluyor, işte paylaşıyorlar fotoğraflarını falan. Hepsini görüyorum, hepsi çok tatlı. Birazcık böyle onları gördükçe de kendimi yaşlanmış hissediyorum. Yani diyorum ki acaba ben bir şeyler mi kaçırıyorum? Ama bilmiyorum yani ben kendimi hala 25 yaşında gibi hissetmiyorum açıkçası. Böyle hala 18 yaşında ve hayatta ne istediğini bulmaya çalışan bir kız gibi hissediyorum. Bazen gerçekten böyle birine sarılıp uyumak insanın içinden geliyor yani. Özellikle de beraber yaşıyorsanız ayrıldığınız insanla ya da eşinizle. 4 yıldır hep beraber yaşıyorduk. Araya bazen mesafe girse de hep aynı evin içindeydik. Ve o nedenle böyle insan birine sarılıp uyumayı ya da ne bileyim böyle bir evin içinde bir erkek olmasını falan istiyor tabii ki duygusal olarak. Ama onun dışında böyle aman aman bir duygusal boşluktayım, aman aman böyle sevgilimden ayrılmışım gibi bir triplerim olmadı açıkçası. Bu konuda kendimi biraz güçlü buluyorum. Biraz daha rahat bir hayatım olsaydı, bir rutinim olsaydı muhtemelen çok daha acılı geçebilirdi. Bir de yabancı olduğu için yani kalkıp da Sezen Aksu dinleyemiyorsunuz. Yani eski <laughs> sevgiliniz için böyle bir şey de var. Böyle aşk şarkıları falan da bilmiyorum meçleşmiyor. Var mıdır aranızda yabancı sevgilisi olan ama çok fazla aşk acısı da çekemiyorsunuz. Yani Türk ilişkilerdeki kadar böyle duygusal bağlar olmuyor. Duygusal bir şeyler okusam, dinlesem, izlesem bile onunla eşleşmiyor kendi dilimde. İngilizce belki bir şeyler böyle görünce hissediyorum. Onun dışında böyleydi arkadaşlar benim ayrılık süreci hikayem. Sizin de merak ettiğiniz şeyler varsa seve seve yanıtlamak isterim. Farklı video konuları isterseniz o konuda da açığım, biliyorsunuz ki yorumlarda hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Sizi çok seviyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum.